Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Etkinlikle başlayalım. Aslında etkinlikler var İstanbul'da bir haftadır. Yorgunluktan hepimiz ne yapacağımızı bilmiyoruz ama tatlı bir yorgunluk tabii. Neler söylemek istersiniz? Hem bu etkinlik hem diğerlerini nasıl buldunuz?
Yani bu sene aslında 2023 senesi gerçekten çok bereketli bir sene oldu. İşte Solana ile başladı, Cosmos'la devam etti. İşte Binance Blockchain Week vardı, DevConnect var bu hafta. Bu hafta sonu itibariyle artık bir nokta işareti koyacağız gibi görünüyor ama Türkiye ekosisteminde bu kadar fazla etkinliğin yer alması, gerçekten çok kuvvetli ağların ve aynı zamanda şirketlerin bu tarz etkinlikler yapması çok çok önemli ve keyifli. BingX de gerçekten bugün çok keyifli bir etkinlik yaptı ve bakıldığı takdirde diğer etkinliklerde çok fazla insanın katılmadığını gördüğümüz ama burada bayağı bir katılımı gördük. Şahsen yaptığım konuşmada da insanların vermiş olduğu güzel tepkiler çok mutlu etti bizleri.
Türkiye'de tabii çok büyük bir kripto topluluğunun olduğunu biliyoruz. Acaba bu şirketler artık yavaş yavaş Türkiye'deki potansiyeli gerçekten görmeye başladılar mı?
Şimdi 12 Haziran'da yapılan bir istatistik çalışma üzerine Türkiye'de dünyada en fazla yatırım yapıldığı ülke Türkiye olarak belirlenmiş ve bundan sonraki süreçte de zaten Türkiye her zaman ülkeler sıralamasında ilk 5'te yer alan bir ülke ve kripto ekosistemi adaptasyonu en yüksek ülkelerden bir tanesi. Ha, blockchain adaptasyonu demiyorum, o yavaş yavaş olacak bir şey ama kripto para, trade bu ekosistemde gerçekten önemli bir noktada. Ama tabii ki en büyük problemlerden bir tanesi eğitimle alakalı kafada soru işaretleri olması ve bu eğitim olmaması münasebetiyle de insanların her gördüğüne yatırım yapması gibi şekline dönüyor. Maalesef ki buradan zararlı çıkan insanlar oluyor ama biz elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce, kalemimiz yazdığınca bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz insanlara ki hem blockchain okuryazarlığı hem kripto okuryazarlığı adına hem finansal okuryazarlık adına bir şeyleri göstermek için elimizden gelen çabayı sergiliyoruz.
Aslında ben o soruyu soracaktım size. Türkiye'de çok büyük bir kitle var dedik ama bunların çoğu maalesef ki zararda. Ve insanlar kripto para alalım, ay sonu 3 ay sonra karla 3 katı, 7 katı, çok güzel rakamlar tabii, 100 katı bunlardan satalım ve kar edelim düşüncesinde tabii bu olmuyor. Burada da eğitim aslında sizin gibi hocalarımız devreye giriyor belki ama yeterli oluyor mu sizce? Bu eğitimi, bu farkındalığı nasıl sağlamayı düşünüyorsunuz ya da sağlanmalı?
Demin de söylediğim gibi blockchain okuryazarlığı ve kripto aslında finansal okuryazarlıktan işe başlamamız gerekiyor. Yani dünyada sadece kripto para yok, farklı farklı yatırım araçları da var sizin de bildiğiniz gibi. Şimdi bu yatırım araçlarıyla işe başlayıp biraz daha piyasayı okuyabilme, piyasanın gözünü ellerinde tutabilmek çok önemli bakıldığında aslında. Evet, eğitimle alakalı herkese ulaşmaya çalışıyoruz. Herkese sizin gibi değerli kurumlarla beraber güzel yayınlar yapmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki tahmin edebileceğiniz üzere Özellikle enflasyonist ülkelerin kripto paraya bakış açısı, yatırım araçlarına bakış açısı çok kısa bir zaman içinde kazanmaya yönelik. Yani bizde Türkiye'de bizim yetiştiren ailelerimiz bize tasarruf yapmayı öğretiyor. Yatırım yapmayı maalesef o zamana kadar öğretmediler. Ve bununla beraber tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi kısa zamanda para kazanmak, parayı kısa zamanda çevirme mantığı son dönemde biliyorsunuz ki borsada yaşandı, BIST'te yaşandı. 7,5 milyondan fazla yatırımcı borsaya girdi. Tabii borsanın biraz daha heyecanını kaybetmesi tekrardan kriptoya dönüş, işte altın, platin gibi, gümüş gibi emtialara geri dönüş sağladı. Ama insanların tabii ki belli bir stabil mantıkla gitmesi, yatırım mı acaba günlük trade mi olarak önce kendi ne yapmak istediklerini belirlemesi lazım. Yatırımsa yatırım. Yatırım dediğiniz şeyi alırsınız, kenara koyarsınız. Belli bir müddet sonra ihtiyacınız olduğu ya da çocuklarınızın ihtiyacı olduğunda ortaya çıkartırsınız. Trade dediğimiz olay da üçe ayrılıyor. Günlük trade yaparsınız, orta vade trade yaparsınız, uzun vade trade yaparsınız. Burada tamamıyla sizin alışkanlıklarınızla alakalı. Herhalde insanlarımıza bunu öğretmemiz daha da iyi olacaktır gibi geliyor bana.
Gerçek traderlar yılda bir kere iki kere trade yapar denir. Doğru mudur bu hocam?
Şimdi şöyle anlatmak gerekirse şu anda en büyük servetler yılda %8 büyürler. Yani optimal değeri %8'dir. %8'in üzerine büyümesi bir şey olduğu anlamına gelir. Şimdi %8'lik hali hazırda büyüyen kapitale bakıldığında evet bu belki insanlar için geçerlidir. Büyük para büyük karları getirebilir ama küçük paralarla da hem yatırım yapılabilir. Hani bir çok enteresan bir jargon var ya, ben hep 50 liralık alıyorum jargonu var ya. Aslında hep 50 liralık alsanız, 50 liralık bir kenara koysanız bu da hani dolar maliyet eğrisiyle birebir doğru orantıya denk geliyor. Hani yatırımı bu şekilde değerlendirseniz çok farklı bir noktaya gidersiniz. İleride tabii ki bu yatırımın edinimini sağlarsınız. Ama tabii ki trade açısından bakıldığında akılcı trade dediğimiz, anlık mutlaka hepimiz duyuyoruz, FOMO dediğimiz, Fear of Missing Opportunity dediğimiz olay. Burada buna yakalanıp zararda olan çok fazla insan var. İtidalli olmak, sabırlı olmak, trade yapıyorsanız bile en azından fırsatları görüp bu fırsatlar doğrultusunda yatırım yapmak en önemli kısımlardan bir tanesi.
Çok teşekkürler hocam. Sağ olun.